Efendim hepinize iyi akşamlar. Kara Gözlük'ten uzunca bir zamandan sonra, bir sınav maratonundan sonra Ankara Adıyaman seferinde kaptanımız Kadir Bey ile beraberiz. Bu araçla ilgili ben sizler için bilgi vermesini istedim. Aracımızın ismine, e, işte efendim çeşitli bilgiler verecek, teknolojisiyle ilgili bilgiler verecek. Bize abone olun ve bizi izlemeye devam edin. Kadir abi buyur, mikrofon sende.
Öncelikle iyi akşamlar. Arkadaşlar şu an e, Adıyaman Ünal Turizm'e ait sıfır iki A U sıfır on bir plakalı araçla Ankara'dan Adana, Osmaniye, Pazarcık, Adıyaman istikametinde seyir halindeyiz. Karagözlük arkadaşımızın e, merak ettiği bazı bilgileri sizlere sunacağım. Ayrıca bu seyahatimiz içerisinde bizlere olan güveniniz için size çok teşekkür ederiz.
Bütün Adıyaman size güveniyor.
Eyvallah, eyvallah.
Ee, kaptanımız Kadir Bey'e başta olmak üzere Adıyaman Ünal Turizm'e güveniyoruz.
Eyvallah.
Adıyaman'ın da geçmişten gelen zaten bir numaralı şirketidir.
Aynen, aynen.
Kadir abi şimdi genelde ben otomobil falan tanıtırım ama bu benim ilgi alanımın dışında. Zaten bu araçlar çok pahalı, bizim kullanma şansımız da yok.
Yok, yok.
Şöyle bir aracın modeli, markası.
Aracımız e, Mercedes'in üretmiş olduğu iki bin yirmi bir model Travego diye piyasada isimlendirilen bir araç. Bu aracın diğer araçlardan özelliği e, yakın takip sistemi var araçta. Sinyalsiz şerit değiştirdiğin zaman sinyal uyarıcısı var diğer araçlardan özelliği. Ön görüş kamerası var. Aracın e, camının büyük olmasından ötürü görüş diğer araçlara nazaran daha büyük. beş kademeli rotardar dediğimiz fren sistemi var. Ayrıca e, park için imdat dediğimiz fren sistemi var. Onun haricinde bu aracımızın dört tekeri disktir. Fren sisteminin dördü de disktir. Aracımız güvenli, konforlu, e, konuklarımızı rahat ettirebilecek türden, e, Türkiye'de yapılan Alman harikası bir otobüs diye adlandırabiliriz.
Evet. Kadir abi genelde ben şu anda senin kokpit alanını görünce bana bir uçağı andırıyor. Yani bütün bunların anlamı e, bütün şoförlerimiz tarafından biliniyor değil mi?
Hı hı.
Yani bana öyle geliyor. Çünkü sanki böyle hafızada tutmak bayağı zormuş gibi geldi bana.
Ya şimdi zaten insan, e, hani bizim tabirimizde çekirdekten yetişme deriz biz.
Evet.
Bizim gibiler, e, biz bu işin e, baba ata mesleğimiz yani. Sonradan başlamadık.
Evet.
E, Normal bir şoför arkadaş, yani binici diyelim daha doğrusu, biraz e, kelime anlamıyla güzel bir kelime değil binici kelimesi ama neticede bizde derler ki büyüklerimiz binicinin sağı solu olmaz derler. Normal binici bir kaptan e, herhangi bir araca binip şöyle bir gözüyle süzdürdüğü zaman zaten aracın üstündeki e, düğmelerin hangisinin, evet, neyin ne işe yarayacağını az çok kestirir.
Düğmeleri anlar.
E bunu da kısa bir zaman kullandığı zaman otomatikmen hafızasını alır ve beynine yazar diyebiliyorum ben.
Evet. Mesela bundaki rotardar kolunu kullanıyorsunuz. Motordan değişik bir ses geliyor. E, bunu nerelerde kullanıyorsunuz?
Şimdi bu genelde zaten iyi bir otobüsçü, e, bizim büyüklerimiz der ki iyi bir otobüsçü otobüse bindiği zaman fren petelini çıkarır, bagaja atar derler.
Evet.
E, fren peteliyle iyi bir otobüsçünün çok işi olmadığı için e, rotarder dediğimiz bu sistem beş kademeli bir sistemdir. E, yani şafttan fren diye geçer bu. Şanzımandan aracı durdurur şaftıyla beraber. Böyle bir fren sistemi diyebiliyorum.
Bir nevi motor freni diyebilir miyiz?
Hayır, motor freni dememiz için e, motorun pistonlarından dışarıya atacağı, yakıp bitirmiş, hani bilirsiniz motorlar basma, sıkıştırma, yakma, dışarı atma diye geçer.
Evet.
Motor frenleri pistonla üst kapağın arasında sıkışma yaparaktan dışarıya atamadığı için arabayı yavaşlatır. Ama rotardar dediğimizde öyle bir sistem değildir. Rotardar şafttan, otomatikmen şanzımandan şafttan e, arabayı yavaşlatır. Bu beş kademe de birincisi e, Karagözlük kardeşimin sorduğu motor frenidir. İkincisi kitlemedir. üç, dört rotardar devreye geçer.
Evet.
Bu şekildedir yani rotardar. Arkadan çıkan ses ise e, şanzımanın dişlilerinin aniden harekete geçip rotardarın ani harekete geçmesinden kaynaklanan ses diyebiliyorum ben.
Evet. Başka e, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Mesela diyelim ki işte hep merak etmişimdir. Otobüste diyelim şoför rahatsızlandı. E, işte normal bir otomobil kullanan kişi e, mecbur kaldı. Hani olur ya, e, senaryo bu ya.
Hı hı. Evet.
E, diyelim ki geçti arkadaşımız, böyle bir aracı kullanabilir mi?
Bence kullanamaz. Ee, ben her ikisi otomobille bu çok farklıdır. Kullanabilmesi için bir defa arabayı çok iyi hesaplaması, matematik bilmesi lazım kişinin.
Evet.
Ee, sürdüğü otomobille bunun arasındaki mesafeyi çok iyi ayarlaması lazım.
Evet.
Bence ben süreceğine ikna olmuyorum. Belki düz yolda alır bir yere götürür ama arabayı döndü kaldırırsa e, işte bunlarda yani normal mesela şimdi ben size sorsam taksiyi nasıl kaldırıyorsunuz diye sorsam
Yani yerinden kaldırabilir. Vallahi ben el frenini göremedim burada sağ tarafta.
sol tarafında el freni.
Sol tarafta el freni var.
Hı hı.
Ee, onun dışında roterdar açık kapalı bir, bir şey fark ediyor mu?
E, rotardar zaten genelde araç e, durma pozisyon, daha doğrusu yavaşlatma veya durdurma pozisyonuna geçilmiyorsa rotardar kapalıdır zaten.
Evet.
Şimdi bunlarda şöyle bir şey vardır. E, taksiden demin e, ayrıcalığı şudur yani. Takside debriyajı bırakırken beraberinde gaza basarsınız.
Evet.
Aracı kaldırabilmek için. Ama Mercedes'in hemen bütün araçlarında Travego diye nitelendirdiğimiz araçların hiçbir tanesinde debriyajdan ayağınızı kaldırırken gaza bakma, e, basmanız gerekmez. Eğer debriyajdan ayağınızı kaldırırken gaza da basıyorsanız siz bu işi bilmiyorsunuz demektir zaten.
Peki bu araca o zaman yarı otomatik diyebilir miyiz?
Hayır diyemeyiz. E, bir tek şunu deriz.
Diyemeyiz.
Aracın kavrama sistemi taksiden farklı. Gaza
Yokuş kalkış desteği diyebilir miyiz?
değil, onu da diyemeyiz.
Değil.
O da o ayrı bir olay.
Anladım.
Bu tamamıyla şeyin baskı balatadan kaynaklanan debriyajda.
Anladım. Özel bir teknoloji.
Donanım. Evet, evet, evet.
Evet. Peki araçta daha diğer demin konuşmuştuk biz. E, aracın diğer e, böyle mesela hani Volvo'larda görüyoruz. Özellikle YouTube'da fren testlerinde öndeki araç durduğunda çok başarılı olduğunu görmüştük Volvo markada.
Hmm, bu
Aynı e, özellik Mercedes aracımızda da var mı?
var, var, var. Çalışır durumdadır. Ayrıca bir düğmesi vardır. Bu düğmeyi kapatırsanız araç e, sürücü kendi isterse düğmeyi kapatır, kendine göre kullanır.
İsteğe bağlı.
Yok düğme açıksa önde herhangi bir cisim algıladığı zaman otomatikmen fren sistemi devreye geçer yani.
Canlı ya da cansız olması önemli değil.
Önemli değil. İsterse yerde bir şey, herhangi bir cisim, insan, canlı fark etmez.
Evet.
Bir şey algılarsa otomatik fren yapar araç.
Peki siz genelde bunu kullanır mısınız? Acil durum fren sistemini.
Acil durum fren sistemini şoför ben kendim diyorum. Eğer yorgun argınsam, o yorgun argınlıkla da yola gitmek istiyorsam o zaman kullanırım. Ola ki dalarım şu bu diye. Ama normal sistemde ben kendim şahsen kullanmıyorum, ihtiyaç duymuyorum yani.
Evet. Kör nokta uyarı sisteminiz var mı?
Kör nokta bundan bir sonraki çıkan araçlarda var. Ee, bu araçlarda henüz Bu araç, evet, en son çıkan araçta var.
Model model değişiyor, evet.
Kör nokta dediği şeye yanlara iki tane kamera koymuş. Kör noktanın görmesini sağlıyor. Ama e, koyduğu aynalarla da zaten otobüste çok kör nokta diye bir şey yok yani. E, büyük dikiz aynalarının üstüne koyulan aynaların özelliğinden ötürü mesela bak aracın her tarafını görebiliyorsunuz.
Evet, evet.
Yani aynen, aynen.
Aynalarla bunu sağlayabiliyorsunuz. Evet. Peki e, Kadir abi, şoför arkadaşlarınıza buradan, e, genellikle benim kanalımı takip edenler böyle hem yolu severler, izlerler. E, benim izleyenlerim e, yolu seven, yolculuğu seven insanlardır. E, motosiklet ve otomobilin yanında hani bu da bir güzel bir şey oldu. Araya böyle de bir video da koyduk. E, bu Mercedes'i de tanıtma şansımız oldu. E, e, şoför arkadaşlarınıza bir şeyler tavsiye eder misiniz?
Şoför arkadaşlarımıza kısa ve öz şunu söylemek istiyorum. Yorgun ve argınken yola gitmeyelim. Yorgun argın kişi zaten eee, arabasına gelen konuklarını da güzel ağırlayamaz. Yorgun kişi demek sinirli, asabileşmiş bir kişi demektir. Onun için mümkün olduğu kadar yorgunkene yola gitmeyelim. Mesleğimizi severek yapalım. Mesleğimizi çekirdekten yetişme kişilerden aldığımız bilgilerle donaltıp en azından onlar gibi yapmaya çalışalım.
Bilgilerle. Yarım şoför adamı candan yaparmış. <laughs> Pardon, yarım doktor adamı candan yaparmış.
Yarım olsun.
<laughs> Yarım şoför de adamı candan yaparmış.
Candan. İşte budur yani. Ama maalesef e, şunu söylüyorum ben artık.
Evet.
Bizim mesleğin e, çok bir değeri kalmadı. Eskiden insanlar e, eşini, kızını, kardeşini yollarken şoföre emanet ederlerdi. E, derlerdi ki işte bunun emaneti size falan.
Evet.
Şoförün bir saygınlığı vardı.
Evet.
Maalesef günümüzde artık e, şoförün saygınlığı falan çok kalmadı. Ben e, kısaca şöyle şunu da en son bir belirteyim. Rahmetli babamla Sirkeci'ye kamyonla gittiğimiz zaman ambarlardan yük almaya giderken ambarın bizzat işletmecisi gelir babamı kapıda karşılardı. Hoş geldiniz falan. İstanbul Sirkeci'yi anlatıyorum şu an.
Evet.
E, bizi onların oturduğu özel bir oda vardı. Oraya çıkarıp çay, kahve, yemek ısmarlarlardı. Bu rahmetli babamın zamanındaydı.
Evet.
Bizim zamanımızda tam zıttı oldu şimdi. Biz adamlara bir şeyler ısmarlıyoruz ki bize yük versinler veya bize yolcu versinler diye.
Evet.
E, mesleğin kalitesinin düştüğünü bilmem anlatabildim mi buradan anlayın. Evet, bana göre hissediyorum.
Hissediyorsunuz ama Kadir abi bizim gözümüzde halen eskisi gibisiniz.
E, bence halen e, yani bu böyle devam ediyor. E, belki yozlaşmalar olabilir toplumda geçici olarak. E, buradan da bütün dinleyenlerimize, gençlerimize hepsine seslenelim. Lütfen herkese yediden yetmişe, yetmişten yetmiş yediye, oradan bütün canlılara, herkese saygılı ve sevgili olsunlar. Öyle değil mi Kadir abi?
Ay zaten şimdi otobüs otobüsçilik e, bir ayrıcalıktır yani normal şoförden bir tır şoförüyle bir kamyon şoförüyle e, otobüs şoförü farklıdır. Giyinmesiyle, kalkmasıyla, oturmasıyla, kalkmasıyla, e, insanlara hitabıyla ayrı bir kişi olması gerekir. Eğer bunları yapamıyorsak otobüsçüyüz diye çıkmayalım arkadaşlar.
Sabırlı olsunlar değil mi?
Sabırlı olsunlar. E, ben
Bazen böyle görürüm, sinirlenirler.
işte o pardon o en çok e, otobüsçünün yorgun olduğu andır.
İşte evet.
Demin de dedim ya sözlerimde. Otobüsçü eğer yorgunsa yola çıkmasın. Ne kendini memnun edebilir ne de konuklarını memnun edebilir.
Evet.
Yani otobüsçülüğün ayrı bir değeri vardır. Ben sene iki bin on yıllarında Seç'e gidip, Seç'te çok eski bizim de otobüsümüzün olmasına rağmen Settar Bey'e gidip kendimi anlatmama rağmen orada çalışabilmek için benden en az altı yedi tane şoförün referansını alıp beni öyle direksiyona oturtturdular. İşletmeci abilerimiz, büyüklerimiz de her önüne gelene otobüs şoförü diye otobüse oturtturmasınlar lütfen.
Evet.
Herkes otobüs şoförü değildir.
Evet.
Ee, buna çok dikkat etsinler yani.
Birazcık da Kadir abi piyasada bütün otomobil, otobüs, yani bunların sayısı da arttı. Ee, biraz senin buradaki hissiyatına hak verdim. E, bununla beraber tabii yarım şoför olan tabir ettiğimiz insanlar da tabii ki piyasaya çıktılar.
Maalesef, maalesef.
Evet, ama halen bizim saygımız sonsuz sizlere.
Ee, eyvallah, teşekkür ederiz.
En azından sınavımıza gittik, sınavımızı yaptık, geri dönüyoruz evimize.
Abi. Evet.
Rahatız, herhangi bir problem yok. Yollarımız da eskiye nazaran çok da düzeldi değil mi?
Mutlaka ki mutlaka. Yani zaten eski yollar olsa bu araçları kesinlikle kaldırmaz yani. Ne eski arabalar ne de eski yollarımız var. Bu, ar- bu araçları ancak bu yollar kaldırabilir. Ben
Evet. Kadir abi, bir de şöyle bir şey isteyelim. Başından geçen meslek hayatında hiç kötü bir kaza veya kaza tehlikesi gibi durumlar oldu mu?
benim kendi meslek hayatımda sene iki bin on yedide Seç'te çalışırken yine böyle bir e, seyahat dönüşü Yenice mevkiinde e, çok aşırı bir yağmur vardı.
Yenice dediğiniz Mersin.
Evet, Tarsus Yenice mevkiinde çok e, aşırı bir yağmur vardı.
Evet.
Yağmur esnasında Ee, mevzu kıssadan anlatayım size. Bir tane Jetta araba benim önümde birkaç makas attı arabaya. Benim önümden sonra tekrar hafifledi, çekti ayağını kazdan. Ben üçüncü şeritten solladım o vatandaşı. Belli bir zaman gittikten sonra tekrar o vatandaş piyasaya çıktı. Geldi bana sağ kapıdan. Jetta'nın sol ön tarafını yapıştırdı ve ben kendimi sol şerite attım. En son dördüncü şerite.
Kadir abi bunu kasıtlı mı yaptı?
Bilemiyorum artık, e, olay, olayı anlatırsam neticede sonunda geleceğiz oraya şimdi.
Sarhoş muydu? Evet. Evet.
E, tabii ben e, o anki refleksle kendimi dördüncü şerite attım. Dördüncü şerite attım, o da kendisi en son şerite gitti. Tekrar gelip önümde bir daha makas atmak isterken bariyere vurdu. Bariyerden önüme düştü. Ben o zaman Neoplan araç kullanıyordum. Onlar da rotardar dediğimiz düğmenin, rotardarın bir düğmesine basıldığı zaman beş kademeyi birden çeker. Rotardarla beraber düğmesine basıp beş kademesini çekip ayak freniyle üstüne çıktım petelin. Ona rağmen adam süründü önümde. Önümde kaldı.
Kaç metre kadar süründü?
Yaklaşık bir on metre kadar araçla beraber süründü araba.
Evet.
Ondan sonra benim e, yolcularımdan en az on on beş tane konuğumuzun, misafirimizin e, kafası arabadaki ekrana, televizyonun ekranına çarpmak suretiyle kafası falan kırıldı ve televizyonlar kırıldı. Yapmış, yapmış olduğumuz frenden ötürü maalesef adam vefat etti arabanın üstünde.
Yaralanma oldu yani.
Bizim öndeki istetme onun e, ön kaputuna geldi.
Oo, kötü olmuş. Evet.
Kısaca e, en sonuç itibariyle şöyle oldu.
Yani sizin arabada ölüm olmadı, karşınızdakinde oldu.
Yok, yok. Karşımızdakinde oldu. O Jetta. Sonuç itibariyle adam otopsiye falan götürdüklerinde adam uyuşturucu bağımlısı ve alkollü çıktı. iki yüz, iki yüz seksen kilometre alkolle araç sürdüğü ortaya çıktı.
Ha, şimdi anlaşıldı, evet. Artı uyuşturucudan da aldı.
Trafik uyuşturucudan da var. Ee, işte zaten bir araca bindiğiniz zaman ne kadar haklı da olsanız, şimdi değişti mi bilmiyorum. Eskiden yüzde ikisi suçun sizindi. yüzde on üzerinden değerlendirirsek.
Evet.
Yüzde sekizini ona verdiler, yüzde ikisini de bana verdiler. Tek mahkemede e, ben beraat ettim. Dava o şekilde bitti. En büyük, hayır, büyük kazan budur yani.
Size herhangi bir ceza gelmedi.
Yaklaşık e,
Evet. Kadir abi çok çok geçmiş olsun.
teşekkür ederim.
Efendim, evet dinliyoruz.
seksen beşten beri, sene seksen beşten beri ehliyetli şoförüm.
Mavinliğimi de saymıyorum. Yani ilk defa öyle bir kazam oldu.
Allah kaza bela vermesin.
Onda da dediğim gibi benle ilgili hiçbir suç yok.
E o kadarlık da olabilir. Hayatta insanın başına her şey geliyor.
Aynen, aynen böyle.
E, bu aslında birazcık da adamda, adamın hatalı bir adam olmasından kaynaklı.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Uyuşturuculu bir şekilde, alkollü bir şekilde yola çıkmasından kaynaklı.
Yola çıkması. Ve artı makas atması.
Evet, bu bir trafik kazası da di- diye değerlendiremeyiz.
Evet.
Evet.
İşin enteresan tarafı neydi? Aylar yıllar sonra o vefat eden kişinin ailesinden biriyle buluştum. En çok o dikkatimi çekmiştir. Benim adamın ölmesinden çok dikkatimi çeken şöyle bir şey oldu o olayda.
Evet.
Adam cezaevinde yatıyormuş, uyuşturucu bağımlısı. Adamın eşi e, yerlerine kadar vermeyin bir yerde memur olarak çalışıyormuş. Velhasılı kerem adam eşini her gün sıkıştırıyormuş. Eşi boşanmak istiyormuş ondan ama o boşanmıyormuş.
Eşi kurtulmuş mu oldu bu durumda?
Ee, eşi <laughs> eşi tarafından çok büyük bir teşekkür aldım diye <laughs> biliyorum. İşin enteresan tarafı buydu yani.
Evet.
Gerçekten.
Kadir abi, bizi de güldürdün.
<laughs> Eyvallah.
Ee, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, rica ederim.
Ee, bundan sonraki meslek hayatında başarılar diliyoruz.
Eyvallah. Eyvallah. Sağ olun.
Efendim, Karagözlük'ten tabii şu anda biz gecenin belli bir saatindeyiz. Zamanın neresindeyseniz hepinize iyi günler, iyi akşamlar, iyi saatler. Bize abone olmayı sakın unutmayın efendim. Hepinize iyi akşamlar.
Bu sıra siz